Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından hey canım hey.
Hain darbe girişiminin 6. yılı tüm Türkiye'de olduğu gibi Taraklı ilçesinde de anıldı. Taraklı Kaymakamlığı ve Taraklı Belediyesi tarafından düzenlenen programa Taraklı vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli protokol üyeleri ve değerli Taraklı halkı. 15 Temmuz 2016 gecesinde milli iradeyi ve demokrasimizi hedef alan hain darbe girişimi milletimizin kahramanca mücadelesi sonucunda engellenmiş ve demokrasimiz kazanmıştır. Tarihe şanlı bir direniş olarak geçen bu mücadelede göğsünü siper, canlarını feda eden şehitlerimizi anmak, hatırlatmak ve unutturmamak hepimizin en önemli sorumluluklarından olmalıdır. İşte bu sorumluluk bilinciyle 15 Temmuz Şehitleri Anma, Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında hazırlamış olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bilhassa 15 Temmuz demokrasi şehitlerinin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kur'an-ı Kerim tilavetini dinliyoruz.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanında durduk, dualarımızı makbul eyle. Dergahında bizleri boş çevirme ya Rabbel alemin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, saimizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle. Hatemül Enbiya Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam eyledik, vasıl eyle, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden, nusret eden sensin. Ya Rabbi, vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle.
Konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanım Sayın İbrahim Pilavcı'ya teşriflerimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, değerli protokol, çok kıymetli katılımcılar, hepiniz öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünü unutmamak adına, bugünü unutturmamak adına bugün tatil. Tatil de değil aslında. Bir nevi biraz tefekkür, biraz hatırlama. İnsanız, beşeriz, depremi bile 70 gün sonra, en acıyı bile 70 gün sonra insanoğlu unutuyor. Depremde ağır hasarlı binalara bile sonradan insanlar girmeye başladı. Yani en ufak bir artçıda girmeyenler sonra sonra bir şey olmaz moduna girmeye başladı. Evet, biz de 6. yılında benim yaşımda en azından veyahut bu kadar iyi örgütlenmiş, bu kadar iyi hazırlanmış, 50 yılın üzerindeki bir çalışmayla yapılan bir kalkışmanın üzerinden 6 yıl geçti. Çok büyük bir badire atlattık. Basit diyemeyiz, basite indirgeyemeyiz. Olmuş olmasının tezahürünü burada konuşmama gerek yok.
Biraz düşünmek lazım. Olsaydı ne olurdu? Olsaydı şu anda ne yapıyor olurduk? Bunun siyaseti de yok. Bunun siyasi düşüncesi de olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Şu an halihazırdaki siyasetçilerin işte 5 yıl öncesi hesap edelim. Belki 20 yıl sonra şu anda siyaset yapan hiç kimse belki siyaset sahnesinde olmayacak. Yani bugünü değil, yüzyıllar sonrasını düşünmemiz lazım. Bugün dünyayı hep beraber izliyoruz. Dünya artık küçüldü. Ama sosyal medyada, ama ulusal basında, ama uluslararası basında biraz seyredin. Rusya, Ukrayna, Japon eski başbakanının suikasti, Biden'ın Kasım'da gidişi, Merkel'in gidişi. Öncesinde planlar vardı. Türkiye ile ilgili Suriye'den sonra bir plan vardı, tutmadı ama dünyayı ne hale getirmek istiyorlar? Dünyayı ne hale sokmak istiyorlar? Bunların hepsinin planlı, programlı bir şekilde yürüyor. Biliyorlar ki Türk milletini savaşla hiçbir türlü yenme ihtimalleri yok. Ancak bizi kendi içimizden fethetmeye, kendi içimizden, kendi insanımıza kırdırarak bizi yok etmek istiyorlar. Sözlerimi çok fazla uzatmayacağım. Sadece söylemek istediğim şu. Atasözü saymıyorum bunu ama herkese de yani akıl vermek değil niyetim ama üzümünü ye bağını sorma derler ya. Üzümü yemeden soralım mümkünse. Hakkımız olmayanı istemeyelim. Bu hainler bugün, dün varlardı, yarın da olacaklar. Hakkımız olmayanı bize vermeye çalıştıklarında lütfen soralım. Kimseye hizmet etmeyelim. Menfaatimize uydu diye, işimize geldi diye hak etmediğimiz bir şeyin peşinden koşmayalım. Tek bizim olmayanı almayalım, yemeyelim. Hakkımız olmayan hiçbir şeye el uzatmayalım. Ki hain yetiştirmeyelim. Hain olmadıktan sonra içimizde Türk milletinin sırtı yere gelmez. 21. asırda inşallah Türk asrı olacaktır. Bu küçümsediğimizden değil, bir sürü şehit verdik. Gazilerimiz var. Şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Fakat şunu da demeden geçemeyeceğim. Çok büyük bir olayın, çok büyük bir ihanetin ucundan, kenarından döndük. Allah tekrarını göstermesin, beterinden saklasın.
Akif'in dediği gibi ya tek cümleyle Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmayı nasip etmesin. Bunları böyle düşünelim. Unutmayalım, unutturmayalım. İhanet şebekelerine dikkat edelim. Uyanık olalım. Bu arada söyleyeyim, dağılır belki arkadaşlar namazdan sonra. Namazdan sonra da pilav ikramımız vardır. Bunu da özellikle yayınlamadık daha önce. Sadece pilava gelmesin insanlar diye. Buraya gelmişken gelmiş olanlara söylüyorum. Bugün Demokrasi Bayramı. Bu bayram hep devam etsin. Bir olalım, diri olalım, iri olalım, hep beraber olalım. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Konuşmasını yapmak üzere Kaymakamım Sayın Halis Hacı İsmailoğlu'na teşriflerimi arz ederim.
Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, hepiniz 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü programına hoş geldiniz. 15 Temmuz 2022 hain FETÖ darbe girişiminin 6. seneye devriyesinde bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran aziz şehitlerimizi rahmet ve minnet ile anıyoruz. Vefa borçlu olduğumuz gazilerimizi saygıyla selamlıyoruz. 15 Temmuz zaferi tanklara ve uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin onurudur. Bu zafer bu topraklarda Çanakkale ruhunun halen taze olduğunu göstermiştir. FETÖ'nün yaptıkları karşısında milletimiz canından, canından daha çok sevdiği çocuklarından vazgeçmiş ancak vatanına el sürdürtmemiştir. 15 Temmuz gecesi ülkemizi, milletimizi, demokrasimizi, cumhuriyetimizi ve aydınlık geleceğimizi yok etmek isteyen vatan hainleri harekete geçmiş, milletin silahlarını yine bu aziz ve fedakar millete doğrultarak hain bir darbe girişiminde bulunmuşlardır. Ancak milletimiz bu darbe girişimini sokakları ve meydanları doldurarak, ölümü göze alarak başarısızlığa uğrattı. 15 Temmuz gecesi millet eğilmedi, Türkiye yenilmedi. Şehitlerimiz ve gazilerimiz 15 Temmuz gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazdılar. Hiç şüphesiz ki şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerini daima muhafaza edeceklerdir. 15 Temmuz demokrasi mücadelesini destekleyen tüm vatandaşlarımızın hukuk devletinin hak ve özgürlüklerinin zaferidir.
Başkomutanımız Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milleti darbeye karşı şehir meydanlarına, havaalanlarına çağırmasıyla 81 milyon büyük Türk milleti ordusuyla, polisiyle, yaşlısıyla, genciyle, doğulusu batılısıyla bir ve beraber olarak FETÖ terör örgütünün işgal girişimini Allah'ın inayeti ve yardımıyla 24 saatle yerle bir etmiştir. O gece aziz milletimiz ülkemizin geleceğine ve kendi karar verme yetkisine sahip çıkmıştır. Milletimiz 15 Temmuz gecesi sokaklarda, meydanlarda tıpkı Çanakkale Savaşı'nda, İstiklal Harbi'nde olduğu gibi tüm fertleriyle tek yürek, tek bilek olmuş, iradesini bir avuç darbeciye çiğnetmeyen büyük Türkiye vardı, büyük Türk milleti vardı. Bu darbe girişiminde milletimiz tıpkı 1000 yıl önce Malazgirt'te olduğu gibi bu coğrafyayı vatan olarak sahiplenme konusundaki kararlılığını bir kez daha ortaya koymuştur. Türkiye'yi parçalayacaklarını, devleti teslim alabileceklerini sanarak 15 Temmuz gecesi harekete geçen FETÖ hainler ertesi gün akşam olmadan milletimiz tarafından hüsrana uğratılmıştır. Bu darbe girişimi milletimize, meclisimize, demokrasimize, cumhuriyetimize, aydınlık yarınlarımıza ve şanlı ordumuza karşı yapılmıştır. Türkiye böyle bir darbe girişimi karşısında dahi yolundan şaşmayan, hedeflerinden uzaklaşmayan, irtifa kaybetmeyen ve kendi kararlarını kendi veren güçlü ve bağımsız bir ülkedir. Allah böyle kara geceleri ülkemize bir daha yaşatmasın. Milletimiz üzerine açılan ateşlere, atılan bombalara, yöneltilen tehditlere, gözlerinin önünde vurulan insanlara rağmen asla geri adım atmamış, meydanı darbecilere bırakmamıştır. Milletimiz emniyet teşkilatımızın mensuplarıyla ve darbecilere karşı harekete geçen Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarıyla el ele vererek bu darbe girişimine karşı tarihi bir duruş sergilemiştir. Tankların etkisiz hale getirilmesi başta olmak üzere dik duruşlarıyla memleketine ve geleceğine sahip çıkan milletimiz gece boyunca sayısız kahramanlık destanı yazmıştır. Bıyıkları henüz terlememiş gençlerden 80 yaşındaki büyüklerimize, işçisinden patronuna, köylüsünden şehirlisine kadar milletimizin tüm fertleri parti, meşrep, siyasi görüş farkı gözetmeksizin darbeciler karşısında tek vücut olmuştur. Ecdadımızın tarihte gösterdiği şanlı mücadele, milletimizin 15 Temmuz gecesi tüm farklılıklarını geride bırakarak tek millet, tek bayrak, tek vatan ve tek devlet ilkeleri etrafında birleşerek yaptığı kahramanlıklar yaşadığımız badireleri atlatmamızda ve istikbale yürümemizde etkili olmuştur. Bu duygu ve düşüncelerle 15 Temmuz'un yıl dönümünde bizlere istiklalimizi ve istikbalimizi sağlayan Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları ile 15 Temmuz şehitleri başta olmak üzere bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan kahraman gazilerimizi bir kez daha sonsuz minnet, şükran, rahmet ve saygıyla yad ediyorum.
Gazilerimize şükranlarımı sunuyor, sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Şehitlerimizin aziz hatıralarına ve kanlarıyla müşerref kıldıkları bu topraklara sahip çıkmaya devam edeceğiz. 15 Temmuz'u unutmayacağız. Rabbim milletimizi böldürtmesin, ay yıldızlı şanlı mübarek bayrağımızı indirtmesin, ezanlarımızı dindirtmesin, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi ilelebet yaşatsın.
Senin kanınla yoğruldu bu kutsal topraklar. Senin kanınla yeşerdi nefes aldığımız bu ağaçlar. Gözün arkada kalmasın ey şehidim. Şimdi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını izliyoruz.
Millet hayatımıza yönelik en alçak saldırılardan biri olan 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümüdür. İstiklal ve istikbal davası için FETÖ ihanet çetesi mensubu hainlere
Destanın şanlı oğlu Oğuz bizim. Çaldırını toz eden Yavuz bizim. Yürüdük tankların tam üzerine. Çocuklar rahat olun. Temmuz bizim. Cumhurbaşkanım emretti. Sokağa çıkın. Cesaret devini göğsüne takın. Şu koşan nineye, dedeye bakın. Çocuklar rahat olun. Temmuz bizim. Köprüler tutulmuş maşa ellerce. İnsanlar sokağa aktılar sellerce. Türküler söylenir, kalır yıllarca. Çocuklar rahat olun. Temmuz bizim. Şanlı bayrak elde gider hainin üstüne. Ya kuzgun leşe der ya devlet başa. Millet bir oldukça yok telaşa. Çocuklar rahat olun. Temmuz bizim. Bu vatan bizim.
15 Temmuz gecesiydi. Hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü. Bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar genç sokağa aktı. Demokrasi darbe yemiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra ya da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahitler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi. İnin meydana, sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan, millet, Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Başkomutan emir verdi. İnin meydana, sahip çıkın al bayrağı aziz vatana.
Sen vatan kahramanı, demokrasi şehidi, yine bir tarih yazdın, dünya bunun şahidi.
Bir mucize yarattın 15 Temmuz gecesi. Can verdin vatan için, yoktu bunun ötesi. O nasıl bir yürek ki binlerce tanka bedel, ölüm bile vız geldi, utandı senden ecel. Seninle gurur duydu Boğaziçi Köprüsü, yeniden dile geldi Çanakkale türküsü. Seninle nöbete bak bu ülkenin tamamı, işte böyle kutlanır demokrasi bayramı. Şimdi daha şanlı bak ay yıldızlı bayrağın, ey şehit oğlu şehit, önderisin her çağın. Yıldızları yağdırsak azdır senin üstüne, bak adını nakşettik gönlümüzün büstüne. Şehitler asla ölmez, ölümsüz her biriniz, bil ki mahşere kadar kalbimizde yeriniz.
Birazdan pilav ikramımız olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Arz ederim.
Hem hilal hem kanımız, hey canım rinanay rinay nanay. Al bayrak zırh adımız, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım rinanay rinay nanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.